Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığımızın 2025 Taksim 217 5442 ihale kayıt numaralı montajlı portatif sentetik buz pisti mal alımı ihalesinin ikinci oturumuna hoş geldiniz. İkinci oturumu başlatıyorum. Yaklaşık maliyet 2 milyon 656 bin 333 lira 33 kuruş. 2 milyon 656 bin 333 Türk lirası 33 kuruş. Finsport Ticaret Limited Şirketi tekrar teklif vermemiş. Teklifi aynı kalıyor. Son teklif tutarı 3 milyon 200 bin Türk lirası. Unlimited Akademi Kafe İşletmeciliği Tekstil ve Spor Organizasyonları Ticaret Limited Şirketi'nin son teklifi 2 milyon 650 bin Türk lirası. Evet, ikinci teklif veren sadece Unlimited Ticaret Limited Şirketi olmuş. İhalemizin ikinci oturumu burada sona ermiştir. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığımız adına hepinize teşekkür ederiz. Hoşçakalın.